Öncelikle herkese merhaba. Şu anda aktif olarak kullanmış olduğumuz teknisyen kapatması ve servis fişi kapatması artık tüketicinin evinde işlemler tamamlandığında anında kapatılabilecektir. Kullanacağımız bu yeni uygulama ile işlemler daha verimli ve daha hızlı olmanızı sağlayacaktır. Bu uygulamaya sadece teknisyen kullanıcı kodu ve şifresiyle giriş yapabileceksiniz. Giriş sağladığınızda ilk olarak güne başla butonu ile o gün içerisindeki işlemleri başlatabileceksiniz. Kurulumu veya onarımı sağlanan tüketici kaydına tıklayarak altta çıkan formu doldur butonuna basarak fişe giriş sağlanacaktır. İlk çıkan sayfada tüketici bilgileri bulunmaktadır. İleri butonuyla ikinci sayfaya geçiş sağlamanız gerekmektedir. İkinci sayfada ürün modeli, seri numarası, garanti tipi, garanti başlangıç ve bitiş tarihlerini girerek tekrardan ileri butonuyla diğer sayfadaki bilgileri doldurabilirsiniz. Teknisyen notlarına dikkat etmeli ve boş bırakmamalısınız. Kapatacağınız servis formunun dijital görüntüsünde notlarınızı tüketici görecektir. Değişim veya iade işlemlerinde ise bu kısma sonuç eklemeniz gerekmektedir. Fotoğraf kısmında yapılan tüm işlem hakkında görüntü istemektedir. Tüketici evindeyken kameranızı açıp anında çekim yapabilirsiniz veya galerinizden ekleyebilirsiniz. Garanti dahilinde kullanılan bir yedek parça varsa onarım kayıtlarında malzeme ekleyebilirsiniz. Onarım kayıtlarında merkeze sunduğunuz arızalar ile ilgili dönüş beklemekte olduğunuz veya parça beklediğinizde açık kalma nedenini seçmelisiniz. Kilometre varsa onu da eklemelisiniz. Yeni uygulama ile işlemler daha kısa sürecektir. Giriş linklerini ilgili yerlerden paylaşımı sağlanacaktır. Herkese iyi çalışmalar dilerim.